Hepinize selam arkadaşlar. Bugün birlikte Bilgi Sarmal Yayınları'nın beş artı bir eşit ağırlık denemelerini inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da hemen hemen aynı boyutta. Arkadaşlar içerisinde beş tane A Y T, bir tane de T Y T denemesi bulunuyor. Denemeleri bu şekilde kopartarak da çözebilirsiniz. Hemen bir bakalım. Sorular Y K S'nin daraltılmış müfredatına göre hazırlanmış arkadaşlar. Türk Dili ve Edebiyatı soruları bu şekilde uzun paragraflardan oluşuyor. Bilgi içerikli sorulara da bolca yer verilmiş. Sosyal bilimlerde de görsel ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Matematik soruları da güzel, çözümler için de oldukça geniş alan ayrılmış. Burada da yeni nesil sorulara yer verilmiş. Şöyle T Y T denemesine de bir göz atalım. Türkçe kısmı. Oldukça uzun paragraflar mevcut. Arkadaşlar soruların tamamı video çözümlü. Çözümler için kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutarak Bilgi Sarmal video uygulamasını indirebilirsiniz. Bu sayede hatalarınıza anında dönüt alabilir ve farklı çözüm yolları görerek püf noktaları yakalayabilirsiniz. Son olarak cevap anahtarı da kitabın en arka kısmında verilmiş. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.